Anne anne canım bizim abur cubur çekti.
Çocuklar abur cubur yok ama.
Ya lütfen.
Ama daha yemek yemediniz çocuklar.
Evet.
Yok, abur cubur yok. Hadi gidin içeriye, ben size yemek hazırlayacağım.
Gidip alabilir miyiz? Gidip alabilir miyiz?
Hayır çocuklar. Daha yemek yemediniz ama. Yemekten sonra olabilir, tamam mı? Şimdi yok. Hadi bakayım, ben size yemek hazırlayacağım birazdan.
Annemizi korkutalım maskeyle. Aşkım maske var. Hımımımımı alayım ben. Hımımımı. Ben de Batman'i alayım. Batman korkunç değil ki.
Ay bu sesler de ne? Aa, siz nereden çıktınız ya? Aa, hello neighbor. Batman, nereden çıktınız siz?
Abu cubu.
Ne abur cubur? Ben yok dedim ama ya abur cubur. Ya çıkın. Ay çok korkuyorum. Yok abur cubur ama. Yok diyorum. Ya siz kimsiniz bakayım bir. Fatma sen misin yoksa? Aç bakalım maskeyi. Ah sizi yaramazlar. Sen. Bu da Hulusi.
Of yanmadı annem ya.
Hadi gidin bakalım içeriye, koşun.
Bir tanesini kim yapacağım? Annemizi ondan da korkutalım. Evet.
Bu sesler de... Aa. Örümcek adam, Hulk. Ya siz nereden çıktınız? Ne istiyorsunuz? Yok diyoruz size abur cubur.
Maske değil, bak maske değil, bak maske değil.
Yok abur cubur.
Bak maske değil, gördün mü?
Yok diyorum. Örümcek adam, Hulk. Ay ne kadar çirkinsin sen. Ya ay git ya. Ya dur bakalım, dur, maskenin altında kim varmış, dur. Aç bakalım maske. Hulusi varmış. Burada da Fatma varmış tabii ki. Tamam diyorum çocuklar, yemeğinizi yiyin. Gidin markete alın gelin, olmaz mı? Aa, Fatma neden ağlıyorsun anneciğim ya? Tamam diyorum ya. Tamam. Hadi gidin o zaman da alın da gelin hadi. Gel. Gel. Çocuklar montunuzu giyin. Hemen gidin gelin, tamam mı? Oyalanmayın ama. Korkmazsınız değil mi?
Zaten tek başımıza korkmayız.
Giydin mi Hulusi? Fatma giydi.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.